Artık bu iş sürmeyecek, yapmaz. Ellere düş, hadi dillere düş, hadi git de yabancı gönüllere.
Yok hadi.
Baba kalk kalk, Rusya saldırdı. Rusya saldırdı, al bunu al bunu. Al bunu. Böyle böyle. Rusya saldırdı, koş koş koş. Rusya bize saldırdı, koş.
Ne diyorsun
Koş. Koş baba, savaşa gidiyoruz, hadi koş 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 koş.
İşte bu! İki bir öndeydi.
Sen o sırada girdiğin siteler.
Hele şu.
Ve pornografik siteler.
Susmaz gönlümün yarası.
Oha çüş. Kahve yaramadı.
Kız o neydi?
Aa. Ne oldu Zehra Hanım?
Zehra Hanım. Karnım acıkınca böyle oluyor benim.
Çek ikiye. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Amına
O benim her şeyim, die fragen, welche Frau benim, du bist die einzige.
Helal eyle gidiyorum ellere.
Kurtulmak istemem, hiç istemem günah. Ederim hep duaya, ettim hep dua. Kabul olan tek duamsın. Kalbimde taşıdığım en güzel.
Mandalları saklamam, kaybolursa aramam. Ben bir roman kızıyım, gacolara yaramam. Mandalları saklamam, kaybolursa aramam. Ben bir roman kızıyım, gacolara yaramam. Yanarım giderim senden, kaybolur giderim senden. Kıymetimi yar bilmezsen, yarım kaldım neden neden? Sana ben deliyim zaten.
I love you. May as well take my heart, Catherine. It's already full of you.
Bir yürü bakalım. Dön şimdi bana doğru.
L dört, L beş, L beş, S bir arızalı.
Daha bismillah kadıncağız on saniye.
Arızalı ablam, L dört, L beş, L beş, S bir hemen M R'dan çektirip getirebilirsiniz.
Saçma sapan sorulara deriliyorsun. Önceden gelip eğleniyorduk. Bebeğim gerçekten zoruma gidiyor. Gözlerimin önü.
Kombinler Zara'dan, bana bahset dostum paradan, babam dadaş, annem Alaman, pembe karbon kaplı arabam, gözler üstümde çok shiny, böyle yaratmış yaradan Fatih Sultan Mehmet Flex, yürüt gemileri karadan.
Define avlar saatim parlar, köpekler avlar, mas çok gaddar.
Aşkın ateşine dağlar dayanmaz. Aşkı bilmeyenler gönül.
Seni almaya geri geleceğim.
Benim telefon iPhone canım. iPhone on beş Pro. Pro.
Showtime! Showtime!
Tükendim çok yaraları açan, dağılmıyor içimdeki duman. Sen istersen yanalım o zaman, gel artık yok yüreğe dokunan.
Ben gidiyorum o zaman, var mı isteğiniz?
Neden?
Düzgün kızlarla konuşmuyorum. Kaşarlarla işim var.
Pekala, görüşürüz.
Dermanısın her derdin, yok mu başka yolu? Biraz daha gül bari, son bir çarem olur. Uyanmak zor sensiz, gel de rüyalara sor. Kendime zor geldim, elini kalbine koy, usanmıyor gözlerimin içine bakarken. Ciğerim mahvoluyor, hayallerim cehennemin dibine batarken. Ellerim kayboluyor, ayrılığın yaramızın üstüne basarken. İçine dert oluyor, ben bari görmenin bir yolunu ararken. Kışımız sert oluyor.